Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Sevil'in Günlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir diyelim. Allah'ım herkese iyilik, sağlık, huzur, mutluluk versin inşallah. Bugün biraz yorgunum. Fark ediliyordur yorgunluğum. İşlerimi bitirdim. Yemeğimizi falan yedik neyse. Mantar videomu gönderecektim. Bugün biz mantara gittik. Mantar topladık. Size onları gönderecektim. Video düzenlerken bir baktım ki çok olmuş benim videom. Tabii dağlarda da gezdik. Güzel güzel doğa görüntüleri, iç açıcı güzel güzel mantar arama görüntüleri. Silip de atmak da istemedim. Hani silip atmak şey olmasın, ziyan olmasın diye. Neyse, uzun da olmasını istemediğim için ikiye böldüm. İnşallah buna da başlık yok diye bir tane başlık yapmak istedim. Böyle bir açılış yapmak istedim. İnşallah mantar videolarımızı severek izlersiniz. Doğada yürüyüş çok güzel. Mantar toplamak insanı motive ediyor, zevk veriyor, huzur veriyor. Doğa çok güzel arkadaşlar. Burcu burcu dağlar kokuyor. Bakalım ne yapmışız, ne etmişiz. Sonunda da mantarları bulduk. Kulacık mantarı bulduk. Oradan espit mantarını sonunda bulduk. İnşallah bakalım nasıl bulmuşuz, ne yapmışız, ne mantarları görmüşüz, ne mantarlarla karşılaşmışız. İzleyelim, görelim arkadaşlar. İşte çam mantarı buldum burada. Ama baya mantar bulacağız diye bir geziyoruz, bir geziyoruz, bir bilseniz. Bakın. Bu çam mantarı. Ay. Şöyle sapını kopardım attım. Sapı şurada. Sapını atıverdim galiba kocaman. Bıçağı da almamışım yanıma da. Kovalarımız da burada yeri. Bakın. Bulduğum şey mantarları bunlar. Adını şu anda bilemiyorum. Size adını öğrenme diyeceğim. Eltim biliyor bunu da. Ona soracağım. Geçen sene ondan öğrendim ben. Çam mantarı. Daha açılmamış. Ama güneş de çıkmış. Güneş gördüğü için solmuş biraz. Şöyle mantarlar da var arkadaşlar. Bunlar yenmeyen mantar. Aynı benziyor. Yeniyor zanneder insanlar ama yenmiyorlar. Bilmediğimiz mantar da almıyoruz. Şöyle var. Tersini çevirip bakıyoruz. Bizim aldığımızdan mı değil mi diye. Ama emin olamadık. Emin olmayınca almıyoruz. Burada da var. Çok benziyor bizim aldıklarımıza da değil herhalde. Emin olmayınca almıyoruz arkadaşlar. Bir mantar daha bulduk. Sünger mantar. Ama herhalde kurtlu. Kurtlu değilse yenir bu. Bıçakları da yanımıza almadık yemin ederim. Bu kurtlu değil herhalde. Kurtlu değil. Yenir abi Emine.
Bakın bu sünger mantarı. Buralarını böyle soyuyoruz. Bakın bunları soyuyoruz. İçini yiyoruz. Kurtlu değil bakın. Bunu yendiğini biliyorum. Şu elimden çamur oldu. Böyle soyun mu kararı bu yalın. Soyacaksın, ben pişireceğim bak. Soyacaksın. Bir de buradan kabuğunu soyuyorum. Bunları yaparken size gösteririm ben. Bakın arkadaşlar, pinarların içindeyim şöyle. Şuna bakın. Pinar kokusuna bayılırım ben. Şuna bakın ne güzel. Böyle elledin mi pinar. Biraz yapışıklı olur bir de böyle misler gibi kokar. Faşıl faşıl dağlar, ormanın içi. Nasıl esiyor bak. Harıl harıl esiyor. Güneşe karşı görünmüyor herhalde ama estiği sallandığı görünür. Harıl harıl esiyor arkadaşlar. Sesini duyuyorsunuz mu bilmiyorum haşıltıyı. Dalları gösteriyorum, böyle sallanıyorlar. Bakın arkadaşlar, ben gene buldum mantarlardan. Bakın nasıl böyle bakın. Örtünün altında gizlenmişler. Hatta bir de birileri çiğnemiş bunları, ezmiş. Geçmiş gitmiş üstünden. Bakın. Nasıl saklanmışlar bakın nerede. Küçücük. Bakın burada hiç mantar olduğu belli değil arkadaşlar bakın. Böyle. Şurada da. Hiç mantar olduğu belli değil. Bakın. Şöyle aldık. Bunları böyle koyayım. Kökündeki çöpleri de alalım. Bakın buralarda yosunların altlarında arkadaşlar bakın. Şurada mesela hafif kabarmış yosun mantar. Çıkamamış da bir de böyle kırılmış. Kovamıza alalım onları. Allah'ım ne nimetler veriyor. Şükürler olsun. Bakın. Bu yosunu kaldırmış. Bak. Yosunu kaldırmış diye bakıyoruz. Orada mantar var. Şöyle tekrar. Şurada da var bir tane. Hiç görünüyor mu bakın. Nasıl kamufle olmuşlar. Çalının altında hem dalın altında. Çıkardım. Bıçağı arabada bulmuşuz arkadaşlar. Onun için böyle elimle artık kopartıyorum köklerini. Espit aramaya çıktık ama espit bulamadık. Bunu bulduk. Bak, bakın ne kadar yakından gösteriyor arkadaşlar. Geriden asla görünmüyor. Bak nasıl saklanmışlar buralara. Mis gibi mantar. Saklanmışlar. Şurada kırılmış, üstünden dallığa bastırınca kırılmış, yukarıya çıkamayışın. Kıyamam sana. Bak kuzuma.
Böyle size gösteren dedim arkadaşlar. Bakın. Burada da biri saklanmış. Biz bulduk. Şurada çıkamayınca kırılmış. Tekrar buradan çıkamayışın. Bakın arkadaşlar. Geze geze bunları. Bakın burada mantar olduğu hiç belli değil. Bakın açmayınca mantar olduğu hiç belli değil. Ve bunu herkes bilip almıyor. Bakın şurada da var. Tam çalıların altında. Bakın. Hiç fark edilmiyor. Oradan. Ama biraz kırklanıyor buralar buradan alırken. Çünkü zor alması. Ay. Şöyle kovamız yarıya doğru geliyor. Bir pişirim bulduk arkadaşlar Allah'ın izniyle. Çöplerini de atlayayım. Bakın burada saklanmışlar. Ne güzel. Bu da burada. Hiç mantar var gibi mi? Ama biz bulduk. Kırklandırdım. Dalın arasında ya çıkarken kırılıyorlar. Bakın arkadaşlar. Bir daha buldum. Ama asla görünmüyor. Bakın. Millet bunlara basıp geçiyor bilmediğinden. Ya da fark etmiyorlar. Bakın ne kadar saklı, ne kadar yakından gösteriyorum. Öyle görünüyorlar bakın. Bir derden. Bir karış yukarıdan bile fark edilmiyor arkadaşlar. İyice yerlere bakmanız gerekiyor. Bakın. Şöyle aşın altından çıkıyor. Kulacık mantarıymış. Bunun adı, eşim öyle diyor. Kulacık mantarı bu diyor. Bakın. Ne güzel tazecik tazecik. Şunlara bakın. Allah. Bir iki derken kökten kopar Gürcan. Onlar çiğneme. Onlar çiğneme, ben alacağım onları. Bak orada çok daha. Şöyle arkadaşlar sıra vardı. Bir çıktım bunlar böyle arkana gitme, orada da var. Çiğneyeceğim onları. Geç bu yanına. Bak böyle sıra var diye birçok çıkıyor arkadaşlar bunlar. Bir çıktı mı böyle bu mantarlar yenir. Buralarda da var. Çalılan aralarında şöyle. Ben size açıveren gösterin. Burada. Bir daha bulduk arkadaşlar kömürle. Şuna bakın.
Oldu mu?
He. Ercan, Zeynep, sizin dediğiniz mantardan bu bakın bir. Bulduk mantarları.
Kulacık bunlar.
Açık şunun çürük yerini al.
Kulacık bunlar. Kulacık.
Kulacığıymış bunlar, kulacık. Şu nasıl? Ha, şurasını al bunu. Erken at bir. Erken at. Şunun şey yerini al. Açık. Kimiler açık geçmiş arkadaşlar. Bakın bu tezecik, şuna bakın. Allah.
Çok çok nemli ya o.
Demli yerlerde iyi. Bakın bunlar taze taze.
Ha bak. Bak.
Aynen. Saklanmışlar bakın. Dalları ayırıyoruz.
Çek yani.
Dur. Şöyle.
Bak bak. Hı.
Aynen.
Esa bunlar kulacık ya.
He, kulacık bunlar, kulacık.
Kafam karıştı benim kulacık mı değil mi de.
Onlardan Gürcan ha geçen sene topladık ya.
Tadından bilirim ben sen.
Tadını. Pişirdikten sonra tadını. Şey olma, emin olacaksın öyle pişireceksin. Ama ben biliyorsun yani geçen topladık da pişirdik ya. Bakın hemen yanı başında bir de. Saklanmışlar arkadaşlar. Bakın dalları kaldırdık mı altından çıkıyor. Saklanmışlar da şöyle. Dalları kaldırırken de gösteremiyorum size. Bir elimle telefon, bir elimle dalları kaldırıyorum. Şöyle bir daha mantar bulduk arkadaşlar ama bunlar da yenmeyen mantar herhalde. Evet, bunlar yenmeyen mantar. Bakın. Şöyle.
Şunlar şey.
Bunları geri yerine bırakıyoruz.
Aa, bunlar değil ya.
Şunlar bizim aldıklarımızdan mı acaba?
Ne mi diyeceğim de o diyeceğim.
Değil.
Ya.
Kulacık mı diye bakıyoruz ama değil.
Ayı mantar diyeceğim.
Ayı mantarı da değil Gürcan bunlar.
Değil.
Şöyle eşim de geziyor. Pinarın dibinde ne güzel. Allah'ım yaradanını seven senin gibi. Yaradanını seven. Tazecik. Burada da bakın saklanmış. <laughs> Yakaladık sizi. Aha bir tane daha yanında. Allah onu kırdırdım herhalde birazcık. Yakaladım sizi. <laughs> Ne?
Şu.
O da bundan, evet o da yenir. Getir koy. Aha bir daha burada. Bakın nasıl çıkmış arkadaşlar. Çıkarken bir de kırılmış. Allah'ım gözünü seveyim. Büyüyünce kırılmış bakın çıkamayışın. Kenarları çıkamayışın. Ama daha tazecik. Sapını kopar atarız. Bakın. Şurası gobaktan iz yapmış arkadaşlar bakın. Sarı iz çıkartmış.
Çeksen çek.
Ay. Bakın arkadaşlar. Geze geze biz bunları buluyoruz. Kopar gale. Ay, nasıl güzel. Şunlara bakın.
Kulacık değil mi bunlar esa?
Kovamıza koyalım. Köklerini kopar.
Değil kulacık.
Bakın. Kovamız yarıyı geçti arkadaşlar şöyle. Getiriyoruz Emine. Ha burada da var. Çalıların altında bunlar kamufle olmuş arkadaşlar. Bakın.
Görünmüyor ya.
Görünmüyor. Al.
Bak bak.
Kaş çatal.
Bak kaş.
Şu da var.
Kaş kök. Çekeyim mi?
Aha, iki de burada var. İki de burada var.
Çektin mi?
İkizi bu.
<laughs> Arkadaşlar size ilginç bir şey göstereceğiz.
<clears throat> Biri yavru, yavru tepesi.
Bakın mantarın üstünde bir daha mantar çıkmış. Şuna.
Şapkalı.
Şapkası mıdır nedir? Bu da bir değişik, bütün çümleri almış.
Japon evleri gibi.
<laughs> Hiç böyle bir mantar gördünüz mü arkadaşlar? Ben ilk defa gördüm. Sapı da yok.
Bunu
Bakın çümene tutunmuş. Şeye, yosuna tutunmuş.
da Emine koparmış atmış.
Kat. Bakın arkadaşlar bunlar da Emine arkadaş toplamış. Kovası yok elinde, buraya biriktirmiş. Şimdi kaçacağız kovamıza galiba bunları. Bir oyundan böyle. <laughs> Ne oldu?
Kör dövüşe denk geldi.
<laughs> Döşe denk geldi. Arkadaşlar mantarlarımızı böyle bir topluluk bulduk mu oraya biriktiriyoruz. Oradan böyle köklerini şeylerini ayıklayıp kovamıza döşüyoruz arkadaşlar. Bakın kovamız dolmaya başladı. Yani dolmak üzere geldi. Allah'ıma şükür. Yaradanım neler veriyor. Yaradanım neler veriyor. Şükürler olsun binlerce. Binlerce şükürler olsun bunları veren Yaradanıma. Ne nimetler veriyorum. Gözünü sevdiğim Allah'ım. Ne nimetler veriyorum. Şuna bak. Hiç ekmeden dikmeden bize bedava bunu dağda geldik. Allah'ım buldurdu bize. Şuna. Arkadaşlar şimdi de sıra. Öğlen okulunu geçti. Açlığımızı unuttuk. Mantar toplayacağız diye arkadaşlar. Eşim ver acım ben acım ben diyor. Sıra geldi çay demlemeye. Semaverimizi de gettiydik şöyle. Kahvaltı etmedik daha biz arkadaşlar. Daha kahvaltı edeceğiz. Söyledim mi bilmiyorum. Kasabattan çıktık evden. Ha bile geziyoruz. Dumanla tüttürdük gari bakalım. Sabahtan beri geziyoruz. Açlığımızı unuttuk. Ateşi körükleyeyim. Çayımızın suyu hemen kaynasın. Yansın da. Doldurdum içini. Yansın da suyumuz kaynasın. Şeyimizi falan koyalım, demliğimizi falan. Ah. Arkadaşlar. Soframızı koyduk. Bak. Ne bulursak ondan. Nasıl sesler geliyor bak ormandan, görüyor musun Gürcan? Ah. Zeytin, peynir, turşu, domates, tahin helvası, reçel.
Akşam 6'da başlıyormuş yağmur.
Ve burada turşumuz var. Jalapeno turşumuz var.
Emine.
6'da 5 daha yağmur var deniyor. Böyle.
Bunu 6'da gösteriyor. 6'da bulutlanıyor.
Duman.
8'de başlıyor yağmur.
Dumandan görünmüyor.
8'de başlıyor. Sabah 4'te hızlanıyor.
Çayımızı attık.
Çayımızı attık. Şöyle çay demlemede. Ocağımız da yanıyor mu arkadaşlar? Yanıyor mu? Arkadaşlar ikindi oldu. Sonunda aramalarımız, espit aramalarımız başarılı oldu. Sonunda bir tane espit buldum arkadaşlar. Bakın. Dur şöyle. Bıçağım da yok yanımda. Aha. Sapı koptu, gelmedi. Sapını kırdırdık. Sapı da yenir bunun da. Açık. Ne olmuş? Açık çürümüş mü? Sapı hemen kırılıverdi. Burası iyi. Güzel. Ay nasıl. Sonunda espiti bulduk arkadaşlar ya. Yemin ediyorum espiti sonunda bulduk. Bu kökü burası iyi, şurası iyi değildi. Atıverdim orasını, iyi değil orası da. Bakın yağmur da biraz ıslamış burasını ama iyi. Güzel. Hep şunlardan topluyordum. Bakın bir kova topladım bunlardan, bu ikinciyi topluyordum. Artık espitimizi bulduk. Arayan bulur demişler arkadaşlar. Doğru söylemişler. Arayan bulurmuş. Allah korusun Mevlasını da belasını da derler. Tövbe yarabbim. <laughs> Yani Allah'ım Mevlamızı buldursun. Tek sevdiklerimizi, güzellikleri buldursun da. Şuna bakın arkadaşlar. Dağlar hep böyle odun, mantar, her şey dolu. Dağlar fakir şeysi arkadaşlar. Ne bileyim, fakiri destekleyen diyecektim. Ne diyeceğimi bilemedim. Allah'ımın hazinesi bol. Yaradanım Allah'ımın hazinesi bol arkadaşlar. Bol. Şuna bakın. Fakir yatağı. Evet, yeni yeni aklıma geldi diyemedim de. Allah'ımın hazinesinde bol, rahmeti bol Rabbim. Şurada bir şey var, bir bakayım ona. Bir tane daha espit buldum, küçücük. Tazecik. Allah, şuna bakın. Ufacık espit. Buralarda espit varmış da atlamış millet. Herkes deşmiş buraları. Görünmeyenler kalmış. Bak kozalakların altından buldum ben bunu. Bakın arkadaşlar. Allah'ımın ne çok zenginlikleri, hazineleri var. Bunlar da bir işe yarıyordur ama. Yenmeyen mantar bunlar da. Bunlar da bir işe yarıyordur ama ne işe yarıyor bilmiyoruz tabii ki. Şöyle. Şuna bakın nasıl da güzeller. Şuna bakın. Saklanmışlar buralara, gizlenmişler, çıkmışlar böyle. Piremlerin, her şeylerin içinden. Şuna. Bunlar da muhakkak bir işe yarıyordur ama Rabbim sebepsiz hiçbir şey yaratmamış. Yaratmam demiş. Bakın piremden dalların arasında. Şuna. Şuna bakın. Dolu. Dağ mantarından dolu aslında ama tabii ki yiyecek mantarı bulmak mesele. Bakın. Hep bunlar yenmeyen mantar. Bunlardan gani dünya kadar var. Aha. Hep bunlar yenmez mantar. Arkalarını çeviriyoruz. Bakın arkadaşlar. Biz espit aradıkça geriden espit diye bir koşup geliyoruz. Şunlara bakın. Şuna bak. Şeyin altında. Mor mor arkadaşlar. Şuna bakın. Mor mor. Aynı espit diye geriden bir seyredip geliyoruz, bakıyoruz değil. Bakın. Şuna bakın. Sıra var diye dünya kadar çıkmışlar. Şuna. Şuna bakın. Kaç taneler. Burada da var.
Bunlar da başka mantar. Bunlar zehirli mantar herhalde. Almıyoruz. Bak burada dalın altında saklanmışlar. Onları almıyoruz. Geri bırakıyoruz yerine. Biz espit arıyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Bir de yinen mantarlar yani. Bakın. Her şeyin altı da bak. Şuna. Yolun kıyında tazecik çıkıvermiş yeni. Şuna bak. Allah'ım bunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Nasıl bir güzellik var. Mosmor boyamış. Rabbim mosmor boyamış. Bundan da muhakkak bir ilaca mı faydası var. Niye diriliyorsa bunlar da faydadır da. Kulacık toplamaya devam. Espiti az bulduk. 5-6 eşim bulmuş. 2 de ben buldum. Bakın bunlar kulacık arkadaşlar bakın.
Ula, çok ya.
Yerde Kulacık çok. Yerde böyle kamufle olmuşlar. Hiç fark edilmiyorlar. Çimenliklerin içinde, piremlerin içinde. Bakın nasıl da güzeller. Elimle gırtlanıyor bazen çıkartırken. Şöyle çıkarıyoruz yerin altından.
Hani espit?
Ha, kovamda.
Oo, geçmiş.
Eşimle de buluştuk yeni. O başka yanına gitti aramaya. Ben başka yanına. Biz Emin arkadaşından bir yanında kaldık. O başka yanına gitti aramaya.
Oh.
Arkadaşlar ikindiyi geçti. Ama çok zevkli dağda gezmesi arkadaşlar ya. Hepinize tavsiye ederim. İnan ki benim evde bunalıma giriyorsun, ruhum bunalıyor diyenle gelsin dağa. İsterse kuru ekmek alsın gelsin. Suyla ekmeğini aldı geldi mi yeter. Bakın nasıl saklanmış bunlar buraya. Tazecikler. Şunlar da öyle yeni çıkıyor. Daha yeni doğuyor. Bakın arkadaşlar. Şunlara bakın.
Şey mi o?
Bu ocağı oldu mu bakın ha. Aynı yerden kaç tane buldum bak. Bu ocağı oluverir bunun hemen orada çıkıverirler birçok. Bakın. Bakın. Minnak. Şunları görüyor musunuz? Şunlar da daha mini mini bakın. Bunları almayalım da büyüsün desek. Bunlar yarın kocaman olur. Kurtlanır yerinde. Bunlar daha yeni doğmuşlar. Arkadaşlar biz mantarları bulduk geldik. Şimdi bir de kavurup yiyeceğiz şöyle. Burası beyaz espit. Bunları doğruyoruz. Beraber kavuracağız. Önce bir kere ben haşlayacağım bunu. Çünkü beyaz espit hafif kekire oluyor. Haşlayıp da pişirmek gerekiyor. Bir de birazcık şüphe varsa gitsin diye. Şu kırmızıları da yani ondan bir haşlayacaksın. Bir kat pişireceksin. Şöyle. Bakın ne güzel. Tepsi 5 tane kırmızı espit bulduk. Aha şöyle 3. Şundan 4. Kırık 5, 6, 6 tane bulmuşuz. Şunun şurası biraz yeşil, oraya bir bakacağım nasıl diye. Gerisi bunlar da 4-5 de beyaz espit bulduk onunla. Bakın bir de ne buldum. Gerdime, su gerdimesi. Çeşmenin başına hem su doldurduk bugün arkadaşlar biz. Hem şey yaptık, mantar topladık. Bugün sabahtan gittik, kahvaltı falan dağda ettik öğleden sonra. Akşama kadar dağdaydık. Daha akşam ezanından sonra geldik, suyumuzu falan indirdik işte. Su doldururken de gerdime buldum, su gerdimesi. Çeşmelerin ayaklarında olur, bilenler bilir onu.
Çeşmelerin ayağında olur su gerdimesi. Hemen geldim ocağa, çorbamı vurdum. Hemen namazımızı kıldık. Bak mantarın başına geçtik. Ben bunu 3-4 kat yıkadım arkadaşlar. Daha 3-4 kat daha yıkayacağım. Şöyle deliklerden atıyorum. 3-4 kat daha yıkarım. Bir kere daha haşların. Ondan sonra kavurun. Tekrar kavururken size tekrar şeyden biz göstereyim. Şöyle arkadaşlar bunu 10 dakika falan haşlayacağım ben. Kırmızı espidinen beyaz espit karışık şöyle. Renkleri soldu kaynamaya başlayınca. 10 dakika haşlayacağım. Bu suyunu dökeceğim. 4 kere 5 kere falan yıkadım ben bunu. 2 kere doğramadan evvel yıkadım. 3 kere doğradıktan sonra 5 kere yıkadım. Şimdi böyle haşlanacak, suyunu süzeceğim. Bir kat daha yıkayacağım, kavuracağım arkadaşlar. Bakalım. Şuraya göstereyim. Arkadaşlar biz mantarımızı kavuruyoruz. Bakın şurada 3 tane. 3 doğradık. 3 doğradık değil mi Gürcan soğanı? 3 soğan doğradık. Mantarımızı haşladık, süzdürdük. Attık içine. Şimdi de domates, biber karışımı. Bu açılmadı. Domates biber karışımından şöyle yaptığımız domates biber karışımından katacağım biraz. Bismillahirrahmanirrahim. Espit kavurması. Biraz beyaz espit, biraz kırmızı espit gali.
Yani kanlıca.
Kanlıca mantarı.
Beyaz kanlıca, kırmızı kanlıca.
Bir dakika ben şuradan tuz alayım. Tuzunu da yapalım şöyle. Yeteri kadar tuz. Şeyse siz ne zamanlardır bunu canım istiyordu arkadaşlar. Geçen sene çoktu, bol bol yediydik. Hatta dondurucu yaptık, sonra da yediydik. Bu sene katiyen gidemedik aramaya. Gene aramaya gittikten sonra bulunuyor. Aramaya gittikten sonra bulunuyor gene. Bir de başka mantar bulduk. Adını onun tam bilmiyoruz şimdi. Kulacık diyoruz ama gösterdik daha da size çekerken inşallah onları da atarız, gösteririz. O videoyu da göndeririz size. Şöyle bu kavrulacak arkadaşlar. Arkadaşlar bizim espitlerimiz pişti gali. Yemeğe hazır. Şöyle. Bir kere de azıcık su katıverdim. Bir çay bardağı su. Onu da çekti. Şimdi bu oldu. İyi bakalım arkadaşlar. Hadi size hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Beni izleyip de abone olmayanlar varsa abone olarak bana destek olabilirler. Sağ olun. Teşekkürler. Hadi Allah razı olsun hepinizden. İyi akşamlar.